Beşinci hastalık gerçekten şu sıralarda bir artış gösterdi. Bunu ben hem kendi pratiğimde görüyorum hem de başka arkadaşlardan duyuyorum. Her sene vardır bu mevsimde ama bu sene birazcık daha fazla var. Beşinci hastalık aslında son derece de basit bir virüs enfeksiyonudur. Her sene özellikle okul mevsimlerinde, yani sonbahar, kış, ilkbahar aylarında büyük çocuklarda, 5 yaşla 15 yaş arasında olan çocuklarda bize parvovirüs B19 dediğimiz bir virüsle ortaya çıkan bir döküntülü hastalıktır. Çok basit bir hastalıktır. Bir komplikasyonu neredeyse yok gibidir ama nadiren bağışıklık sistemi bozuk kişilerde bir takım kansızlıklara yol açabilir. Okul çocukları da bir kere tutar. Ha, bazen erişkinlerde de olabilir. Dediğim gibi erişkin kadınlarda olduğu zaman işte o eklem komplikasyonları olabilir. Birazcık evde istirahat etmesi birkaç gün. Eğer kaşıntıları fazla varsa nadiren olur. Belki bir kaşıntı giderici bir antihistaminik ilaç birkaç gün kullanılabilir. Ateşi olursa bir ateş düşürücü kullanılabilir. Bir antibiyotik falan asla öyle bir şey kullanılmaz.